Beykoz CT German Zoran FC maçı hızlı bir başlangıç oldu. Zoran FC'nin hata ilk dakikalardan Mustafa. Zoran FC sol kanattan ilerlemeye devam ediyor. Defansın savunması. Savunma topu uzaklaştırdı. Zoran FC izin vermedi. Tekrar savunmada top. Güzel bir çalım bekliyoruz. İçeri girmeyi deniyor. Berkcan'ın savunması. İçeri güzel bir deneme Emre Bıçak CT German. Zoran FC tekrardan topu kaptı. Sağ kanattan kontra atak denemesi. Berkcan engelledi. Hızlı bir taç atışı başlangıcı. Kafayla karşıladı savunma. Topu uzaklaştılar. Arda topu kaptı. Sağ kanattan ilerleyecek mi? Berkcan'ı geçemedi. Geri çekiliyor tekrardan. İçeri bir pas. Seken toptan Mustafa topu kaptı. Hatalı bir pas. Sert müdahale. Sola güzel bir pas. Zoran FC topu aldı. Orta sahadan güzel bir çalımla ilerlemeye devam ediyor. Kısa paslaşma denediler. Topu kaptırdılar. Kafayla karşıladı savunma. Tekrardan denediler. CT German sol kanattan ilerlemeye devam ediyor. Emirhan kaleye denedi. Top kalecide. Rahat bir tutuş. Güzel bir uzun pas. Top CT German'da tekrardan hatalı bir şekilde uzaklaştırmayı denedi. Mustafa Yılmaz. Alçaktan bir top denemesi. Arda topu kaptı mı? Kapamadı. Berkcan. Bir kontra atak başlangıcı. Mustafa bir kişiyi geçti. İçeri güzel bir pas. Arda. Sağ tarafa güzel pas. Tekrar geri paslaştılar. Emirhan topu kaptı. Kaleye mi deneyecek? Çok uzun süre bekledi. Geri çekildi. Tekrardan sağ kanattan girmeyi deniyorlar. Yoğun baskıyı geçemiyorlar defansı. Savunmada seken toptan Emirhan geçmeye çalışıyor. Direkt kaleye denedi. Arda'nın golü. Maç 1-0. CT German önde. Güzel bir deneme. CT German top kaptı. Tekrardan devam ettiler. Kaleyi denedi. Seken top kaleci topu yakaladı. Zoran FC'nin hata devam ediyor. Sağ tarafa güzel bir pas denemesi. Savunma topu engelledi. Zoran'da top tekrardan sağ tarafa ilerleyecekler. Berkcan'ı geçmeyen top.
Berkcan'ın harika savunması. Arda'dan sol kanada güzel bir pas.
Bir anda basma.
İçeri denediler. 10 numara. Sağ taraftan güzel ilerledi. Kalecinin harika kurtarışı. Zoran FC köşe vuruşu deneyecek şimdi. Hızlı bir deneme. Kısa pasla başladılar. Tekrardan denediler. Mustafa'nın müdahalesi. Atakları hala devam ediyor. Emirhan topu çaldı. Kontra atağa başladı. İçeri uzun bir pas denemesi. Top Arda'da. Arda sol taraftan içeri girmeyi deniyor. İçeri güzel bir deneme. Kaleci de top. Arda sağ kanattan ilerleyecek mi? Karşıya güzel bir pas attı. İçeri direkt denedi. Top kalecide. Murat sağ taraftan içeri güzel bir deneme. Güzel bir pas verdi. Kaleciyle karşı karşıya. Top ağlarda. City German'ın ikinci golü. Maç tekrardan devam ediyor. City German 2-0 önde. Maça hızlı bir başlangıç yaptılar. Zoran FC içeri güzel bir pas. Orta sahadan ilerlemeyi deniyorlar. Defansın yoğun baskısını geçemediler.
Sakinsin Murat, sakinsin.
Murat arkadaşlarına baktı. İçeri güzel bir orta verdi. Zoran FC göğüsle karşıladı topu. Top tekrardan Arda'da. Berkcan'ın müdahalesi. Berkcan topu uzaklaştırdı. Geri çekildiler. Orta sahadan topu kaptı Zoran FC. Sağ kanada Arda'ya uzun bir pas. 31 numara iyi bastırdı. Harika savunma. Hızlı bir taç atışı başladı. Arda oradan çıkamıyor. İçeri güzel paslaştılar. İçeri girmeye deniyorlar. Tüm defansı geçtiler. Açıklık yarattılar ama top yukarıda. Güzel bir denemeydi. Mehmet. Güzel bir geçme denedi. Savunmayı geçemedi. Tekrardan deniyor. Arkadaşlarına baktı. Arda'ya. Top dışarıda. İçeri güzel bir taç denemesi. Zoran FC top kaptı. Kısa paslarla kendi yarı sahasından çıkmayı deniyorlar. Mustafa'yı geçmeyen top. Tekrar denediler. Tekrar Mustafa'yı geçmeyen top. Atak devam ediyor. İçeri uzun bir ortayla başladılar serbest vuruşa. Harika karşılama. Devam edecekler mi? Topu kaptırdılar. Top taç. Zoran FC. Sol kanatta kaldılar. Hatalı bir deneme.
İçeri uzun bir orta. 69 numara. Savunma karşıladı topu. Tekrardan aldılar topu. Zoran FC sol kanattan şimdi atağa başlıyor. İçeri harika bir pas. Açıklık yakalayabilecek mi? Savunmaya geçebildi mi? Savunmaya geçmeyen top. Topu uzaklaştırdılar. Top Emirhan'da. Emirhan geçebilecek mi? Birebir mücadeleyi kaybetti. Topu tekrardan Zoran FC aldı. Orta sahadan içeri ilerliyor. Arkadaşlarına baktı. Sağ kanada Arda'ya güzel bir pas. Arda girebilecek mi içeri? Geriye doğru çekildi. Çalım denedi. İçeri sağdan güzel bir deneme. Yakın bir vuruştu. Top dışarıda. Sağ kanattan Murat içeri girmeye deniyorlar. Şimdi Özcan'da top. Savunmaya geçemedi. Taç atışı kullanacak Saint-Germain. İçeri güzel pas. Mustafa topu karşıladı. Geri çekildi. Tekrardan Murat'ta top. İçeri sert bir deneyecek gibi yaptı. Tekrardan içeri güzel bir orta. Direkten dönen top. Atak hala devam ediyor. Savunma topu uzaklaştırdı. Berkcan topu aldı. Sol kanada doğru tekrar paslaştı. İçeri girmeye deniyorlar. Arda içeri bir deneme. Savunma topu uzaklaştırdı. Zoran FC alabilecek mi? Mustafa'nın kayma denemesi. Murat tekrardan taç atışı. Emirhan Mustafa'ya paslaştılar. Mustafa topu kaybetti. Zoran FC topu alacak mı? Sert müdahale.
Haydi Arda.
Arda savunmanın yoğun baskısını geçmeyi deniyor. Omuz mücadelesini kaybetti mi? Omuz mücadelesini güzel aldı. Kaleciyle karşı karşıya mı? Savunmadan Berkcan harika topu kurtardı. Kontra atağa başladılar şimdi tekrardan. Yarı sahasında beklediler. İlerlemeyi deniyorlar kısa paslarla. Yarı sahayı geçtiler. Top Emirhan'da. Birebir mücadele kaybedecek mi? İçeri güzel bir pas denemesi. Mustafa topu karşıladı. Kaleye baktı. Uzun bir deneme. Top dışarıda. Mustafa birebir mücadele orta sahaya geçti. Topu sürüyor. İçeri girmeyi deniyor. Arkaya güzel bir pas verdi. Hatalı bir pas oldu. Savunma topu aldı. Arda'ya sağ kanada güzel bir pas verdiler. Hızlı bir taç atışıyla içeri girmeye denediler. Arda topu tekrardan uzaklaştırdı. Top Emirhan'da. Göğüs kontrolü, topu kaptıracak mı? Birebir mücadelede topu kaptırdı. Mehmet sağ kanattan tekrardan ilerliyor. Geri çekildi. Ters köşeye uzun bir deneme. Defans kafasıyla karşıladı. Top Berkcan'da. İçeri mi deneyecek? Çalım deniyor. İçeri girmeyi deniyor. Sola güzel bir Emirhan'la paslaştılar. Savunma topu uzaklaştırdı. İçeri uzun bir deneme. Forvet'te karşıladılar topu. Geri çekildiler tekrardan kısa paslarla içeri girmeyi deniyorlar. Geri çekildiler kendi yarı sahalarına.
Mustafa'dan sağ kanada bir pas denemesi. Çok iyi karşılayacaktı. Kaybetti topu. Murat uzun mu atacak? Uzun bir pas. Emirhan kafayla karşıladı ama topu kaybettiler galiba. Arda tekrardan harika bir kafa topuyla paslaştılar. Sağ kanattan Zoran FC içeri girmeyi deniyor. İçeri çok güzel baskı, kalecinin harika kurtarışı. Zoran FC köşe vuruşu kullanacak. Arkadaşlarını bekledi. İçeri yüksek bir deneme. Kimse karşılayamadı. Top dışarıda. Taç atışından topu kaybettiler. Zoran FC tekrar aldı. Mustafa'yı geçmeyen top. Sert müdahale. Berkcan'dan uzun bir deneme. Savunma kafayla karşıladı. İçeri güzel bir pas. Arda sol taraftan içeri girmeye dönüyor. Emirhan'a güzel bir pas denediler. Özcan, Emirhan topu kaptırdılar tekrardan. Savunma topu uzaklaştırdı. 31 numara topu karşılayabilecek mi? Topu çaldı çok güzel bir şekilde. Arkadaşlarını bekliyor. Sol tarafa paslaştılar. Berkcan'dan içeri, Emirhan'dan top. Arda. Şimdi orta sahaya tek başına ilerlemeye denedi. Sağ kanada güzel bir pas. 31 numarayı bastırıyor orada. İçeri uzun bir deneme. 10 numara karşıladı. Kaleye mi deneyecek? Açıklık yaratmaya denediler. Savunmaya geçmeyen top. Murat. Murat topu kaptı tekrardan. Serbest vuruş Zoran FC deneyecek. Hakem düdüğü beklendi. Oyuncular yerleşti. Kısa bir deneme. Harika deneme. Emirhan topu engelledi. Savunma topu uzaklaştırdı tekrardan orta sahaya. Güzel bir paslaşma. Kaptan Emirhan topu kaptı. Savunmaya geçmeyen top tekrardan Arda'da. Orta sahada yoğun baskı. Arda geçti iki kişiyi birden içeri güzel bir paslaşma. Tekrardan sağ kanada çekildiler. Top dışarıda. Arda'dan köşe vuruşu denemesi. Alçaktan bir top. Kaleci çok basit bir şekilde yakaladı. Berkcan sol taraftan ilerliyor. Mustafa'dan Murat'a bir pas. Murat tekrardan içerilerinde. Mustafa tekrar topu attı. Savunmaya topu kaptırdı. Arda'nın baskısı tekrardan Murat'ta. Arda topu çaldı. Mehmet'miş. Tekrardan Arda. Arda'dan Mustafa'ya. Mustafa direkt kaleye denedi. Yakın bir deneme. Berkcan serbest vuruş deneyecek. Kaleye denedi. Kaleci de top. Emirhan top tekrardan kaptı. Güzel bir deneme. İkinci vuruş denemesi. İkinciyi de kaçırdı. Murat tekrardan geri pas denemeye çalıştı. Özcan tekrardan Mustafa'da içeri paslaştı. Emirhan tekrar girmeyi deniyor. Atağı kaybettiler. Zoran FC'nin atağı devam ediyordu. Top kaptıracaklar mı? Yılmaz'dan içeri uzun bir pas denemesi. 10 numarada top. Sağ kanada doğru güzel bir paslaştılar. Berkcan'ı geçebilecek mi? Geçtiler, tekrardan ilerlemeye devam ediyorlar. Güzel paslaşmalarla içeri girmeye hala zorluyorlar.
İçeri girdi. Kaleye denedi. Top dışarıda. Özcan sağ kanatta omuz mücadelesini kaybetti. Mehmet çok güzel taç atışından topu kaptı. İçeride bir açıklık aradı. Uzun denedi. Arda topu karşıladı. Arda geri çekildi. Berkcan direkt kaleye denedi. Kalecinin kurtarışı. Kaleci direkt topu uzaklaştırdı. Mustafa izin vermedi. Top tekrardan Emirhan'da. Mustafa topu aldı. Direkt kaleye denedi. Harika bir deneme. Kaleciden top dışarıda. Köşe vuruş tekrardan kullanacak City German. Köşeden güzel bir vuruş. Emirhan topu karşılayamadı. Murat savunmaya geçecek mi? Güzel bir deneme. Mustafa. Zoran FC. Mustafa tekrardan topu çaldı. Emirhan alacak mı topu? Mustafa Berkcan'a çekildi. Berkcan'dan geri döndüler. İçeri girmeye devam ediyorlar. Emirhan Zoran FC topu çaldı. Sağ kanada doğru çekildiler. İzin vermedi 8 numara. Mehmet Arda ile mücadelesi. Mustafa direkt kaleye. Mehmet topu tekrar aldı. Savunmanın müdahalesi, topu kaybedecekler mi? Topu kaybettiler. Mustafa izin vermedi. Zoran FC topu çaldı. Sağ kanattan güzelce ilerlemeye devam ediyorlar. Arda geri çekiliyor. Kaleye çekildi. Emirhan Yılmaz topu taça attı. Özcan şimdi taç atışı kullanacak. Defans topu uzaklaştırdı. Mehmet. Mehmet direkt kaleye mi denedi? Top dışarıda. Kaleci topu uzaklaştırdı.
Yanlış değil mi hocam?
Güzel taç atışı. Özcan sağ taraftan içeri girmeyi deniyor. Birebir mücadeleyi verdi. Topu kaybetti. Savunma topu uzaklaştırıyor. Mustafa izin vermedi. Arda bastırıyor. Mustafa geri çekildi. Arda da topu tekrardan Berkcan'a doğru çekildiler. Berkcan'dan kısa bir pas. Mustafa yere düştü. Emirhan topu çalabilecek mi oradan? Defans yoğun baskısında Özcan denedi. Hakem düdüğüyle ikinci devre başladı. Arda topu kaptı. Birebir mücadeleye geçebilecek mi? Zoran'ın savunması. İçeri güzel bir deneme. Berkcan engelledi. Berkcan tekrardan topu uzaklaştırdı. Savunmadan topu kaptı. Zoran FC tek başına ilerlemeye devam ediyor. Hiçbir arkadaşı yok. Güzel denemeydi. Top dışarıda. Zoran FC serbest vuruş kullanacak. Geri çekildiler. Zoran FC topu kaldı. Şimdi tekrardan sol kanatta ilerleme deniyorlar. Savunmanın harika mücadelesi. Emirhan topu kaptı. Sağ taraftan ilerlemeye devam ediyor. İçeri uzun bir pas. Kaleci topu karşıladı.
Güzel paslaşmalar içe girmeye deniyorlar. Savunma topu almaya çalıştı. Savunma topu uzaklaştırdı. Zoran FC savunmadan topu çaldı. Savunma topu tekrardan uzaklaştırıyor. Yılmaz izin vermedi. Kafa topuna çıktılar. Berkcan topu uzaklaştırabilecek mi? Mehmet. Tekrardan top Zoran FC'de. Orta sahadan içeri yavaş yavaş girmeyi deniyorlar. Savunmadan topu kaptılar. Arda sağ tarafta ilerlemeye devam ediyor. Arda Arda'yla paslaştı. Tekrardan sağ tarafa Berkcan. İçeri uzun bir deneme. Savunma topu karşıladı. Emirhan tekrardan kaleye denedi. Kalecinin kurtarışı. Emirhan paslaşmadan top kaptı. Mustafa'dan içeri uzun bir pas. Arda içeri mi deneyecek? Güzel bir savunmadan top dışarıda. Beykoz Saint-Germain köşe vuruşu deneyecek. Top 8 numarada. Mehmet'ten içeri bir orta. Kaleci topu uzaklaştırdı. Çok güzel ilerliyorlar sağ kanattan. Emirhan topu uzaklaştırdı kaleciye doğru. Kalecinin hatalı paslaşması. Top kalecide. Zoran FC'nin hata. Savunmayı geçemiyor bir türlü. Top dışarıda. Sağ kanattan ilerlemeye deniyor. Defans çok yoğun bastırıyor. İçeri deneme, Emirhan'ı geçmeyen top. Emirhan topu kaptı. Mustafa. Sağ kanada doğru çekiliyorlar. Yere düştü. Top taçta. Murat taç atışı kullanacak. Hızlı bir başlangıç. Berkcan topu karşılayabilecek mi? Savunma topu uzaklaştırdı. Mehmet tekrardan sağ kanada çekildiler. Tekrardan top Murat'ta. Defans topu aldı. Sol kanattan kontra atak başlangıcı. Karşı kanada bir paslaşma. Beykoz Saint-Germain topu kaptı. Arda içeri uzun bir paslaşma. Mehmet savunmanın müdahalesini geçti. İçeri güzel bir pas. Karşılayacak kimse yok. Zoran FC kontra atağa başlıyor. Berkcan yetişebilecek mi? Top Arda'da. Sağ kanattan yavaş yavaş ilerleyen Arda. Berkcan'ı geçmeyen top. Tekrardan Arda topu kaptı. Önde açıklık yaratmayı deniyor. Faul. Arda serbest vuruş deneyecek. Şimdi içeri güzel bir deneme. Harika bir gol. Maç 2-1. Zoran FC Arda'nın harika golü. Sağ kanattan ilerlemeye devam ediyorlar. Direkt kaleye denedi. Savunmadan seken top.
Berkcan'dan içeri bir deneme. Emirhan karşıladı. Top dışarıda. Zoran FC serbest vuruş. İçeri güzel bir orta. Savunma topu karşıladı. Mustafa topu aldı. İleri doğru sürmeye devam etti. Arda sol kanada güzel bir paslaştı Mustafa. Arda geri çekildi. Tekrardan içeri Mehmet'e bir pas. Mehmet. Sağ kanada doğru çekildi. Murat. Geçebilecekler mi savunmanın baskısını? İçeri tekrardan yüksek bir top. Berkcan direkt kaleye denedi. Savunmadan seken top. Birebir mücadeleyi kaybetti Arda'yla. Tekrardan Berkcan topu kaptı. İçeri girmeye deniyor. Arda güzel çalımdan topu kaptılar. Top tekrardan Mehmet'te. Zoran FC topu tekrardan çaldı. Arda savunmanın müdahalesi. Savunmadan topu çalmaya devam ediyorlar. Mehmet topu aldı. Direkt kaleye mi denedi? Top dışarıda. Mehmet çok güzel karambolleri geçti. Emirhan'la paslaştı. Arda kaleciyle karşı karşıya mı? Savunmada bir kişi var. Arda kaleye denedi. Arda'nın harika golü. Maç 3-1 Saint-Germain önde. Köşe vuruş. Serbest vuruş deneyecek. Hakem düdüğü beklendi. Arda açıklık yarattı. İçeri girmeyi deniyor. Savunmanın baskısını geçemedi. Savunmadan seken top. Tekrardan Zoran FC'nin atağı devam ediyor. Köşe vuruşundan savunma topu uzaklaştırdı. Arda topu çaldı Arda'dan. İçeri girmeyi deniyor. Savunmaya geçen top. Savunma engelledi topu. Savunmadan top dışarıda.
Buralar hep köy kasaba, sığmıyoruz biz statlara.
Mustafa'nın arka mücadelesi. Berkcan tekrardan kalemleyecek. Savunmadan seken top. Hızlı bir köşe vuruşuyla başladı Zoran FC. Topu geri çekti. Tekrardan geri pas. Arda kaleye mi deneyecek? Açıklık yaratmayı deniyor. Sağ tarafa güzel paslaşlar. İçeri güzel bir orta. Kafa denemesi. Kimse karşılayamadı. Top kalecide. Yılmaz topu çok güzel yükseltti. Sağ kanada güzel bir pas oldu. Savunmaya geçebilecek mi Zoran FC? Top tekrardan Arda'da. Geri çekildiler. Uzun bir pas. Arda başaramadı. Top dışarıda.
Savunmanın paslaşmasından Zoran FC topu kaybetti. Tekrardan Zoran FC taç atışı kullandı. Hızlıca içeri girmeye deniyorlar. 3 kişi güzel paslaşmalarla giriyorlar. Arda savunmaya geçebilecek mi? Savunma Berkcan topu uzaklaştırdı. Kontra atak başlangıcı Berkcan topu sürüyor. Orta sahaya geçti. Savunmayı kaybetti topu. Tekrardan topu Mehmet kaptı. Savunmaya geçti. Kaleciyle karşı karşıya. Kale şu an boş. Güzel pas verirse gol olacak. Emirhan tekrar geri çekti. Arda savunmadan seken top. Mustafa Arda'ya bir pas. Geri çekildiler tekrardan. Mustafa Berkcan açıklık yarattı. Kaleye mi deneyecek? Çok yukarıda bir vuruş. Harika bir pasla Mustafa'ya pas verdi. Mustafa içeri girmeyi deniyor. Topu karşılayamadı Arda. Savunmaya geçmeyen top. Kaleci topu uzaklaştırdı. Emirhan'dan sol tarafa güzel pas. Arda topu aldı. Savunmaya geçti. Savunma topu tekrardan uzaklaştırıyor. Top Murat'ta. Mustafa direkt kaleye denedi. Yakın bir deneme. Top dışarıda. Arda sağ kanattan ilerlemeye devam ediyor. Maçın son dakikaları. Emirhan güzel bir pasla geçti ama savunmaya topu kaptırdı. Kalecinin uzun pası. Mustafa karşıladı. Berkcan tekrar Mustafa. Topu kaptırdılar. Arda. Zoran FC sağ kanattan atağa başlıyor. İçeri girmeye deniyorlar. Savunmanın yoğun baskısı. Emirhan. Mehmet topu tekrardan kaptı. Arda karambolü geçti. Dışarı paslaştılar. İçeri girmeye deniyorlar. Direkt kaleye denedi. Yukarıda bir vuruş. Top dışarıda. Maç 3-1 City German galibiyetiyle sonuçlandı. Takımın kaptanıyla beraberiz.
Merhabalar. Bugün güzel bir maç çıkardık. Eksiklerimiz vardı, iyi mücadele ettik. Sonuç olarak güzel bir sonuç aldık. Maçın başından beri sonuna kadar domine ettiğimize inanıyorum. Güzel bir galibiyet. Bütün takım arkadaşlarıma, rakip takıma teşekkür ediyorum. Arkadaşlara da başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz.